Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Yine bir Temu alışverişiyle birlikteyiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar, balıkçılık malzemeleri, karadan balık avı için aldığımız malzemeler var. Birkaç bir şeyler var. Onları sizlere hem kutu açılışlarını göstereyim dedim. Fiyatlarını da yazarız. Ne kadarmış? Şöyle arkadaşlar, gece avı için hobi diyorlar bu işe ama biz de öyle başladık, merak sardık. Şöyle bir mantarlarımız var gece için on tane. Şöyle gözlüklerimiz var arkadaşlar. Güneş gözlükleri. Bir, tabi yakınımız tavsiye etti bunları. Bunun fiyatını da yazarız. İçinden şöyle üç tane çıkıyor. Kalitesi vesaire nasıldır bilmiyorum. Şöyle kenarı çerçevesi kırmızı bir tanesi. Bir tanesi mavi. Şunu da şöyle poşetinden çıkartayım. Şunu da göstereyim. Bakın. Bu siyah olanmış. Bir tane de mavi olacaktı. Bir tane de şurada gördüğünüz gibi mavi. Bir de bunların camları aynalı olanlar var. Biz onlardan tercih etmedik. Düz olan modellerden tercih ettik. Bakalım deneyeceğiz. Yorumlara yazarsanız merak edip de kalitesini, yani nasıl güneşten koruması falan iyi mi? Ona göre de bakarız. Bir tane arkadaşlar şöyle balık tutmak için makasımız var. Şöyle açayım bunu. Bunun fiyatını da paylaşırım sizlerle. Biz akşamları işten sonra belki biraz takılırız. Arkadaşlar muhabbet ederiz. En azından bir ortam olur. Hep evde oturuyoruz. Evden çıkmıyoruz çok fazla. Ama bunun yerini bulamadım. Güzel paketlemişler. Heh, şuradan yandan yırttım. Şöyle plastik bir malzeme arkadaşlar. Şurada kancası var. Şöyle bastırıyorsunuz, açıyorsunuz. Şöyle balığı tutuyorsunuz. Yani bu hani olur da zehirli bir şey olur, bilmediğiniz bir şey olur. Elinizde tutmayın diye. Tutmayalım diye yani. Bir de arkadaşlar böyle farklı bir şey gelmiş. Bu bizim siparişlerimizde var mıydı? Ha, bu şey ışıklar arkadaşlar. Ledler. İçinde şarj aleti de var. Bu mantarı ile beraber gelmiş ama biz yanlış bir sipariş verdik. Şunu bir açalım. Bu fosforlar var ya arkadaşlar. Bu fosfor şarj edilebilir. Fosfor şu şekilde. Bir tanesini çıkardım. Bir tanesi duruyor. Şöyle bir plastik şeyin içine koymuşlar. Güzel. Kapağı düştü. Acaba bunu, evet, bunlar yanlış gelmiş arkadaşlar. Bu resimdeki ürün değil. Şuna bakayım. Çünkü bunlar bizim siparişimizde yoktu. Hatta ışık bile yok bunlarda. Ya da biz yanlış yapıyoruz. He pardon, vidalı böyle çıktı. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bir bakalım şarj oluyor mu?
Işığı nasıl yanıyor? Şarja takacağım bir tanesini. Güç kablosu lazım. Bir tane takayım arkadaşlar. Biz sanırım bunları yanlış sipariş vermiş olabiliriz. Ama resimdeki üründü. Bir de şöyle ip, çabır ip sipariş verdik. Şunu da göstermiş olalım. Bu üç yüz metre renkli bir ip arkadaşlar. Bunu da lazım olur diye aldık. Başka yine aynı bir tane daha var. Bir de arkadaşım için sipariş vermiştim. O biraz şarj olsun. Bunun ışığı nasıl yanıyor acaba? Şu paketi, paket şeyi açayım, kutuyu. Bizim sipariş verdiğimiz ürüne çok benzemiyor ama bizim mantarlara da bağlanabilir ya. Bu yedi gram mantar ile beraber gelmiş. Benim telefonum neredeydi? Telefonuma bir bakmam lazım. Sipariş için. Şimdilik bir videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, biz bu ürünleri yanlış sipariş vermişiz. Sade ışık verecektik. Işığı biz mantara bağlayacaktık. O daha önce gösterdiğimiz. Bunları yanlış sipariş vermişiz. Başka bir daha sipariş verebiliriz. Bir de şöyle stoperlerimiz var. Bunlar da işte oltanın e, derinliğe, ne kadar derinliğe gideceğini ayarlamak için aparat gibi bir şey. Bunlar da e, ipe takılıyor. Evet arkadaşlar, videonun üçüncü gününden selamlar. Şimdi şöyle göstereyim. Biz bu ürünlerin paket açılışını yapmıştık zaten, izlediğiniz biraz önce de. Şimdi biz bunları yanlış almışız arkadaşlar. Bunu, bu zaten plastikmiş. Biz tabi doğru düzgün okumadığımız için satın alma yaparken bizim burada aldığımız ürünler yanlış olmuş. Ben şimdi burada videoyu anlatırken sağ veya sol tarafı üstte nasıl ürünleri almamız gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Bu bizim için bir tecrübe oldu. Biz bunu bu şekilde yaptık. Montajladık. Işığı kapatıp da şimdi göstereceğim. Şöyle bir şey uyguladık arkadaşlar. Şuradan, şu bölgeden, şu üst tarafta bir böyle çıkıntı, ufak bir çıkıntı var. Yani şu kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada bir çıkıntı var. Burası kırmızı olduğu için pek belli olmayabilir. Şurada bir çıkıntı var. Çıkıntıyı kestik. İçi boş olduğu için bunu da o çıkıntıdan böyle içeri taktık. Normalde buraya takılıyor. Biz bunu dediğim gibi ben sadece lamba olarak zannetmiştim. Bu altı örnek olarak orada resimde var zannediyorum. Nasıl durduğunu göstermek için. Meğersem öyle değilmiş. Bir de pilin nasıl yandığını, ışığını da göstereyim size. Şimdi ışığı kapatayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar tripodun ışığı var. Şöyle bu pil, pin dışarıda oluyor. Şöyle ters çeviriyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz üzere bunu da böyle videoluyoruz. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. İş görüyor mu? Görüyor şu anda. Ben bir dün ve önceki gününe, yani bunu biz nasıl yaparız, nasıl kullanırız diye biraz kafa patlattık. Bu arada tripodun ışığını da kapatayım. Yani ne kadar parladığını görün diye. Şu anda da kapalı. Ee, bir de bizim bu üründe bakalım. Şunu kapatayım.
Ben bunu aldığımızda denememiştik, yani video çektiğimizde biz nasıl yaparız, nasıl birleştiririz bunları, nasıl kullanırız, nasıl çöp olmaz diye mantık yürütürken bu arada iki tane şu büyük olandan yedik. Çöp oldu yani o iki tanesi. Ya gene atmadık da kullanıyoruz. Kullanılır belki, bir, bir şey yaparız. Bir kılıf uydururuz ona da. Onu da kullanılabilir hale getiririz. En azından çöp olmaz. Başka bir şey, fosfor falan katarız içine, o şekilde koyarız. Biraz büyük oluyor bu şekilde. Uzun oluyor ama denizde attık, denedik. Işığı falan faydalı. Görüyorsunuz, bunu da aydınlatıyor zaten. Bu şekilde gördüğünüz gibi kamerada orada da görebiliyoruz. Zaten ışığı da belli oluyor. Çok sıktığımız zaman böyle e, temas şeyleri oluyor. Buradan su geçirmiyor zaten arkadaşlar. Şu şekilde uzun bir şekilde oluyor. Maalesef bunları bu şekilde aldık. Şimdilik bu şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Önüm, önümüzdeki zamanlarda yine sizlerle paylaşırız. Yaşadığımız sıkıntı olursa vesaire. Başka bir yöntem veya başka bir şekil bulursak, daha kolay, daha güzel bir yöntem bulursak da yorumlara yazarsanız ona göre de bu yorumları da size paylaşırız. Onunla ilgili video da çekeriz. Yani nasıl kullanışlı hale getirdik bu elimizde kalan ürünleri diye sizlerle paylaşırız. Ona göre eğer alacak olan varsa bu tür ürünlerden Temu'dan açıklamaları vesaire dikkatli okuyun arkadaşlar. Bir de olta ipi almıştım ben. Onu videoda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Işık kapalı kaldı. Işığı açayım. Işığı açayım. Kamera düzeltelim. Bir de arkadaşlar şöyle olta ipi almıştım. Bunlar bizim burada mis, satılan misinalara benzemiyor. üç yüz metreydi. Ee, bir kamış boyu veya bir kamış boyundan biraz uzun. Bundan kopardım. Misineme bağladım arkadaşlar. Şu anda kullanıyorum. Bir kopma vesaire olmadı. Gece de atıyorum. Gündüz de atıyorum. Gündüz atarken e, gece at, mantarlattığım için stoperler var. Gerçi orada biraz sıkıntı oluyor. Stoperler kayıyor. Ona bir çözüm bulmak lazım. Gündüz atarken, gece atarken sıkıntı yok. Bu şekilde ipimiz de sağlam çıktı. Tabi bu biraz üzerinde koruma naylonu var. Biz fazlasını üzerine sardık bu şekilde. Bu ipimiz de güzel arkadaşlar. Şöyle tutayım burada. Almak isteyen olursa da bizim işimizi gördü şu anda bu. Şu şekilde göstereyim ben. Evet arkadaşlar. Hobi bir de gözlük falan almıştık ama gözlükleri kullanma fırsatımız olmadı henüz. Onlarla ilgili çok fazla yorum yapamayacağım. Biz bunları kullanıp test ettik. Bir çözüm ürettik kendimizce. Bunları da videonun sonuna eklemek istedim. Ee, kanalımıza destek olursanız seviniriz arkadaşlar, abone olursanız. Videomuz bu kadardı. bin beş yüz aboneye yirmi beş kişi kaldı. yirmi beş abone daha kazanırsak, destek olursanız seviniriz. Şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gider. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. En azından biz de ona göre aldığımız ürünleri tekrar sizlerle paylaşırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.